Ya, hizmetçisi bile açmıyor telefonunu. Can da abuk subuk konuştu dün gece, yok ateşli bir hatundadır falan. O ne öyle ya?
Bırak hocanı ya, öldüreceğim ben zaten onu. Dün akşam o Sermet'e sinirlendi, bütün hırsını senden çıkartmıştır. Bırak, arama adamı da. İşe gitsin, bankadan ararsın.
Hmm, gördüğün gibi sıcacık simit, poğaça, börek ne ararsan var. Kadınlar için hazırlanmış zalimce bir kahvaltı. Buyurun efendim. Bunlar nasıl suratlar ya? Cenaze evi mi burası?
Ben Fırat'ın evine gidiyorum. Gidip göreceğim bunu, böyle bekleyemeyeceğim.
Saçmalama ya. Adam telefonlarını açmıyor. Kapısına gidip ne diyeceğim?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama en azından ne halt yediğini görmüş olurum. İşkenceden de kurtulurum.
Kızım yapma, adamı toptan kaybedeceksin. Yapma.
Ya dur dur ben de seninle geleyim. Bu halde gideceksin, başına iş alacaksın ya.
İyi, gel.
Geliyorum.
Sağ ol, hiç uğraşacak halim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Salak işinden gücünden de olacak. Aman da ne güzel aşık oldu dedik. Aklını oynattı manyak.
Deniz arıyor. Şimdi sesimden anlar her şeyi. Yalan da söyleyemem. Açmayayım en iyisi.
Dün gece de aradı.
Of. Şimdi bir sürü soru soracak. Yok nereden öğrendin öldüklerini, yok sana kim söyledi. Hemen atlayayım geleyim. Konuşturacak beni. Sonra da çözecek işte seninle ilgili her şeyi.
Narin kim neyi çözerse çözsün bırak. Hiçbir şeyin önemi yok.
İstemiyorum. Bizi bilmelerinin ağırlığını taşıyacak halim yok. Benimle gelmeni istiyorum tamam. Ama sen de söyledin. Zaten başka kimseyle gidemem oraya. Zaten bunca yıldır yani oraya gidemememin sebebi sensin.
O son gece. Sen o son gece neler yaşandı bilmiyorsun. Zaten eğer bilseydin.
Önemi yok. Ben anlıyorum seni. Korktun, küçüktün. Hiç önemi yok.
Aa, ortadan kaybolan kaybolana. Bir altlar karıştırıyor ama hadi dur bakalım. Nereye gidiyorsun Can?
Bak kimsenin beni bir kalıba sokmadığı atölyeme gidiyorum canım. İşim var.
Abartıyorsun ya.
Ya iki kuruş para için paspas ettin beni elin kurusuna.
Bazen işten kaytarmak için bilerek böyle davrandığını düşünüyorum.
Vay bunu da söyledin yani. Vay be. Vay be.
Öyle değil mi ama? Yani hiç kimse olmak, parasız olmak umrunda değil galiba senin.
E ben senin gibi değerimi parayla ölçmüyorum demek.
Öyle mi?
Ne yapıyorsun kızım?
Ver şunu ver.
Ne yapıyorsun?
Ver şunu ver.
Ne yapıyorsun ya? Deniz. Ne yap? Manyak mısın kızım sen? Saçmalama. Vay be. Bravo.
Hiçbir yere gidemezsin. Duydun mu? Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Çekil mutfaktan çıkacağım hadi.
Gitmiyorsun hiçbir yere. Duyuyor musun? Gitmeyeceksin. Bak. Görüyor musun? Bana bunu taktın. Bana bunu taktın. Büyü artık. Büyü artık, büyü!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.